Anne Baba Olma Sanatı benim yazdığım kitaplarımın içinde anne babalara rehber kitaplar olma niteliğinde kitaplarımdan biri. Anne baba olma sanatının özelliklerinden bir tanesi de genellikle hep annelere yazılan kitaplar var biliyorsunuz. Artı benim yazdığım anneler ve kızları var. Bu kitabın ismini özellikle Anne Baba Olma Sanatı diye koydum. Çünkü babaların, erkeklerin kitap okumadığını bildiğim için ya da az okuduğunu bildiğim için babaların da kitap okumasını teşvik etmek için kitabın ismini Anne Baba Olma Sanatı olarak koyduk. Şimdi şöyle ki kitabın içinde, Anne Baba Olma Sanatı kitabının içinde babalara ayrı özel bölümler var. Nasıl bu bölümler? Babaların kişiliklerinden özellikler. Örneğin otoriter babalar, baskıcı babalar, hoşgörülü babalar, paylaşımcı babalar. Eğer babanın kişiliği nasıl ise bir baba burada kitapta kendini okuduğu zaman bu kişilik özelliklerinin çocuğuna nasıl yansıyacağını görebiliyor ve buna göre de işte aşırı otoriterse, aşırı baskıcıysa, paylaşımcıysa, çok hoşgörülüyse, ceza veren bir baba ise buradan kendi davranışlarını görüp değiştirme olanağı olabiliyor bu kitabı okuduğu zaman. Anneler için de aynı şey geçerli. Pek çok kitapta vardır tabii ki. Hani ben de kendimce deneyimlerimi, çalışmalarımı, anne babalarla olan çalışmalarımı aktarmaya çalıştım. Yine annelerden kişilikler diye bir bölüm var. Bu bölümün anne baba olma sanatında en çok okunduğu bölüm olduğunu biliyorum. Çünkü bunu çok paylaşıyorlar. Çünkü biliyorsunuz kişiliklerimiz parmak izimiz gibi. Hiç kimsenin kişiliği bir başka insanın kişiliğine asla ve asla uymuyor. Hepimiz 8 ve 1'iz ve çocuklarımız da öyle. Ve annelerin kişilikleri, özellikle annelerin direkt olarak çocuklarına yansıyor ve çocuklarının kişilik gelişimlerinin yönlenmesinde çok çok büyük önem taşıyor. Her zaman söylediğim gibi, tüm uzmanların söylediği gibi 0-6 yaşta biliyorsunuz kişiliğin temelleri atılıyor. Ve annenin davranışları, çocuğuyla olduğu sevgi bağının geçirgenliği ve çocuğuna koyduğu sınırlar, bütün bunlar kız çocuğu ya da erkek çocuğu olsun, annenin çocukla olan hem ilişkisini hem de çocuğun ileriki yaşlarda, yani yetişkin olduğunda da bütün hayatını etkileyen bir perspektif olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden de anne baba olma sanatında annelerden kişilikler, babalardan kişilikler, çocuklarımıza sınırları nasıl koyabiliriz, çocukların gelişim dönemleri yine kız çocuk, erkek çocuk olmak üzere. İçerisinde böyle minik minik okurun kendini çözebileceği testler var.
Artı şunu da belirtmek istiyorum. Kitabın isminde de olduğu gibi ben anne baba olmanın bir sanat olduğunu düşünüyorum. Nasıl ki bir ressam, bir şair, bir sanatçı bir eser yaratıyor ve bu eserini bir yazar bu eserini yaratırken ne yapıyor? Üzerinde çok fazla çalışıyor ama tabii ki içgüdülerini de aynı şekilde içgüdülerine de kulak veriyor. Ama diyelim ki bir ressam resim yaptı, beğenmedi, renkleri beğenmedi, perspektifi beğenmedi, onu yırtıp atabiliyor. Ya da bir şair bir şiir yazdı ama oradaki anlatımını beğenmedi, yırtıyor, yeniden yazabiliyor. Ama çocuklarımız için böyle bir şey yapamıyoruz. Yani çocuğumuzu yetiştirip de "Aa, ben bu çocuğu beğenmedim, hiç olmamış" deyip bir tarafa atamıyoruz. Ne yapıyoruz? Geri dönüşü olmayan bir süreçte bir ömür boyu bizim çocuğumuza katkılarımızla birlikte yaşıyoruz. Ben şöyle düşünüyorum ki her çocuk anne babasının aynasıdır. Bizlere çocuklarını getirdiği zaman özellikle anneler her ne şikayette bulunuyorlarsa eğer o şikayetleri aslında kendi davranışlarının da bir uzantısı, bir örüntüsü oluyor. İşte bütün bu yılların getirdiği çalışmalar sonucunda anne baba olma sanatını yazdım. İçerisinde terapi öyküleri yok bu kez. Tamamen bir başucu kitabı, tamamen bir rehber kitap. Ama burada da babalara bölüm yazdığım halde yine biliyorum ki, yine duyuyorum ki babalar diyor, İlkim Hanım'ın ya da yazarın babalar için yazdığı bölümü sen okuyup altını çizip ya da fosforlu kalemle çizip bana anlatır mısın diye. Ama öyle olmasın. Hatta arkasında bir e-mail adresi de var babalar için, babaları teşvik etmek için okuyup bu kitapta beğendiğiniz, beğenmediğiniz her ne varsa bize geri dönebilirsiniz diye. Bu da hakikaten hem babalarla ilgili görüşlerimizin, çocuklarıyla ilgili bakış açılarının ilgili bizim fikir birliğinde olmamız, hem de bakalım ne kadar çok baba kitap okuyor, okumuyor, onu da bilebilmek için ben keyifli okumalar diliyorum hem annelere hem de babalara.